Ay ne iyi ettin de geldin Meltemciğim.
Sağ olun. Asıl siz beni iyi ki aradınız Ayfer teyzeciğim. Yani Burak'la aramızdakiler malum. Şaşırmadım değil aramanıza.
Kızım, sizin aranızda olanların ne önemi var? Sen benim kızımsın, bilmiyor musun Meltemciğim ha?
Bilmez olur muyum Ayfer teyzeciğim, biliyorum tabii ki. Ama ne bileyim işte. Şimdi sizinle görüşmeye devam ediyoruz diye bir de Burak'la aranızın bozulmasını istemiyorum.
Sen bırak şimdi Burak'la bizi de asıl sizin aranız nasıl onu söyle bana.
Yani konuşuyoruz ama eskisi gibi değil.
Hastaneye bir hemşire geldi sonra aramız bozuldu demiştin değil mi?
Şeytan görsün onun yüzünü. Zaten ne olduysa hep o kız geldikten sonra oldu. Adını bile duymaya tahammül edemiyorum. Ne oldu, bir şey mi oldu? Bu yüzden mi konuşmak istediniz benimle?
Vallahi yalan yok Meltemciğim öyle.
E anlatsana Ayfer teyze, meraklandırma beni.
Burak dün akşam arkadaşını yemeğe getirdi. Sizin hastanede hemşireymiş.
Kim? Yasemin mi?